Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz ve yanımda yine teox var. Yine dediğim bir tane daha video atacağım, o yüzden. Yine diyorum. Evet teox.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bugün bu no, şimdi e, Teox'u artık çok göreceksiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Çünkü teox benim ortağım. O yüzden çok göreceksiniz Teox'u. Neyse. Bugün Murder Mystery e, oynuyoruz. Ya biz kısacası M M iki diyeceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Şu an M M ikinin gizli yerlerinden birisiyiz. Aslında o kadar gizli değil. Herkes biliyor. Şuradan giriyorsun. Hop. Hoppa. Hadi çıkalım.
Buradan gireyim diyene kadar.
Çıkıyorsunuz mu?
Yalnız Şerif benmişim, e, onu ben bilmiyordum.
Ee, sen neredesin? Oyun başladı mı?
Hayır.
Hı.
Ben şuradayım.
Ben dışarıdayım. Bir tane adam var. Altın bir tane bıçak topmuş. Onun üzerine oturacağım. Ah! Kesti.
Oo, oh, hayır. <laughs> Aman tanrım.
Oh, acıyor. Acıyor abi.
Ah.
A- abi. Allah başladı. Hadi bakalım ne çıkacağız? Aynen. yüzde dört katil olma şansıyla masum oldum ben.
Aman altın.
İnşallah beni öldürmezsin Yiğit. Sen her, biz seninle her oyun oynadığımızda katil oluyorduk.
İnşallah öldürürüm.
Katil oluyordun sen. Ben sana güvenmiyorum.
Ben burada şimdi böyle şüphelendiğim birisi var.
Allah en sevdiğim e, e, en sevdiğim map'e gittim.
Evet, hem de hemen karşımda duruyor. Böyle yalnız ben katili gördüm.
Lan oğlum katili gördüm, direkt bıçak atıyor. Böyle çok sade bir tipi var.
Bence arkadaşlar katil beni öldürdü.
Hayır. Geliyor. Öldürdü mü seni?
Direkt benim odama girdi. Katil direkt benim odama girdi.
<laughs> Senin odana mı? Ben de geleceğim. Neredesin? Bakın burada bir tane daha gizli yer var.
Katil yalnız
Hop bak buraya giriyorsunuz. Burada Ziyak buradaydı diyor. Bak burada da bir tane ördek var. Sen neredesin? Öldün mü sen?
evet.
Aha buradasın lan. Oha seni kapıda şişlemiş. Videoda görürsün bu arada sen. Kendini. Hatta dur şimdi izle bak. Beni izle görürsün.
Spectate olacağız o zaman.
Oha, kapıda şişlenmişim aga ben.
<laughs>
Kapı şişi. Kapı şiş.
Abi bu şerif nerede?
Kanka Şerif lobide.
Lobide mi?
Lobide random silah sıkıyor. Evet.
Oha. Şey olmuş, bug olmuş. Lan geliyor, katil geliyor. Aga ben eleştiriyi kötü yaparım aga. Böyle yaptı. İlk, ilk maçta böyle yaptıysa ben eleştiriyi ağır basarım. Tamam mı? Yiğit'cim.
Oo, kötü vurdu yalnız.
Nereden? Kime?
Katil.
Allah yanımdaymış.
Katil. Katil güzel aim atıyor bu arada.
Ben direkt şunun içine gireyim. Aa bu değilmiş.
Yiğit Bey, seni izliyorum şu an.
Ee, ben başka bir tane ben başka bir tane gizli yere gireyim. Evet, suyun içine girdim.
Abo.
Abi ben bu oyunu biliyorum ya.
Abo. Ben orayı bilmiyorum.
Çok önceden oynamıştım. Bakın burada göz kırpıyorum. Çok masumun birisiyim ya. Abi etrafta para toplamam lazım. Katil beni görmedi iyi ki. Beni...
Sanırım Şerif hacker gibi bir şey.
Ben devam orada durmaya. Suyun içinde. Galiba ee, katil burayı bilmiyor. Bakayım.
Aman tanrım. Şerif silahını buraya bıraktı Şerif bu arada.
Şerif. Oh no, herkesi öldürmüş. Ee, ben şurada saklanayım. Ben her yerde saklandım. Katili. Katili yazdı. Kazandık mı lan biz?
Hayır. Katil kazandı sanırım.
Ee, ama ben ölmedim.
Aa yo. Evet. Biz kazandık. Senin sayende. Çünkü tek kalan sen.
Oh yes. Ee, en son ne yapmıştım lan ben?
Oh yeah.
Ah! Ah! Oramı kesti yine. Ah! Şurada sürtmem lazım.
<laughs> Aman tanrım.
Üçüncü kez sünnet oldum.
Buralar bak kan oldu. Kan oldu. Her yer kan oldu.
Üçüncü kez sün...
Abi ne yapıyorsun?
Üçüncü kez sünnet oldum. Bak burada sende oturma emojisi var mı?
Aman tanrım. Yok maalesef.
Şurada oturunca gözükmüyordum biliyor musun?
Sende var mı? Neyiz? Evet. Neyiz sence? Masumuz.
Ben ben pek inanmadım.
Ben hayatta bu kadar masum değilim.
<laughs> Sen hayatta o kadar masum değilsin hakikaten. Aa bir tane daha gizlenme yeri buldum. Bu arada hiç kimse göremez ha seni burada. Hep yukarı çıkarlar.
Ben, ben de geliyorum.
He? Ben, ben içerideyim.
Ben de geliyorum. Neredesin?
Ha burada bir görürüm seni.
Aa,
Oğlum senin kılıç ne öyle?
Gel.
Senin kılıç değil mübarek. Ee, can alma kılıç. Oo.
Olsun iki bin on sekiz şeyinde e, kış etkinliklerinde verildi bu.
Oo, hava atıyor abimiz. Lan hayır, beni kabinine alma.
Ve buna buna Mighty yani böyle efsanevi renk değiştiren falan trade'leyen var. Şöyle bakalım.
Beni burada öldürecek misin lan? Tek başına aldın beni. Ben kaçıyorum.
Bakalım kimse var mı? Nereye kaçıyorsun kurbanım?
Aa, bu mavi şeyler bir şey at anımsattı. Klonlama makinesi mi vardı lan burada?
Sanırım evet.
Ya da ışınlama makinesi.
Aa, hayır yoktu. Yoktu. Burada klonlama ve ışınlama yok.
Ee, ben sadece işim gücüm para toplamak aga.
Haritada değil.
Ben küçük bir masumum. Murder Mystery ikide masum olma challenge. Full masum. Aga hem bak Doors videosu çektiğimde baya uzun sürüyor. Murder Mystery'de hemen iki saniye duruyor. Girsene sen içeri.
Yeah. Tamam girelim.
Basılmıyor lan. Heh. Gelmeye çalış. Ay. Lan geldi. Kaç. Kaç kaç kaç. İmdat, yardım edin. Aa, tek başıma kaldım. <laughs> Arkadaşlar Teox bana kötü şeyler yapıyor.
Yalnız ben
Tankla ona da alacağım. Abicim katil nerede?
bıçaklı adam nerede? Öldü mü?
Aa, gelin çatıya çıkalım. Kafa kafaya verip yapabiliriz bunu. Gel Yiğit. Yiğit şunun üstüne çık.
Aman.
Yiğit şu kızın üstüne çık.
Dur hayır bak sen sen benim üstüme çık, ben zıplayayım böyle. Boostlayayım.
Dur.
Nasıl öyle bir şey değil. Bak bin üstüme atla.
Lan yalatıyormuşum gibi gözüktü.
Tırman demedim, atlayacağım.
Bence izin vermiyor entity olarak. Oo lan burada.
Bence de.
Yiğit sen buraya gelme.
Aman tanrım. Aa, e, Şerif burada.
Hayır. Paraları çaldı. Burada bir sürü para birikmişti. Yiğit gel beni bul. Aa kazandık lan.
Aa.
Lol.
Evet.
Lol yazdı birisi. I D K. Sen mi yazdın lan I D K'yi?
Yok ben değil.
Sen sürekli I D K yazarsın da. Lan bu adam hem katil oldu hem şerif oldu. Balısı, balını
Evet bence de.
Yi- Yiğit.
Bence hile aga.
Ay. Yani Teox. Pardon.
Aa, gizli kimi kaçağa çıktı aga.
Teox. Gel gel, burada bir şey yapacağım sana, gel. Gel. Gel şuraya çık. Aa kesti. Aa kesti kesti. Aa enti enti.
Aa!
Enti. Gel yaprakları sürtüştür gel. Gel.
<laughs> Aman tanrım. Aa!
<laughs> Artık bir katil ya da ben oynamıyorum ya.
Aa, hayır. Hala masumum.
Ben de oynamayacağım ya.
Tamam. Tamam, sorun yok. Belki az sonra oluruz.
Vallahi ben videoyu yirmi dakika en fazla tutabilirim.
Veya öldükten
Yoksa sıkıcı olur.
sonra kaç dakikalık?
on dakika oldu tam şimdi. Şu an.
Eller hızlı bitmiş.
Ee, öldüm ben.
Gidin.
Ee, Yiğit'i izleyelim o zaman.
Masumum tabii ki de.
Yiğit'cim neredesin lan?
Aa,
Ha bu arada katil bir tane şey kız. Şerif de bir tane kız.
bam bam pizza pizza. Ya ben pizza yedim sağ ol.
Ha evet, katil dışarıda, böyle sarı saçlı ve boynuzları var, gözlüğü var. Full siyah elbiseli.
Oo.
Ve seninle aynı kılıcı var. Ve şu an yanında.
Aman tanrım. Vursana artık. Helal. Helal.
O maç hızlı bitti diyorsun. Dans et, dans et. <laughs>
Affetmek iste. Kum Allah.
Kumamala kumamala kumala festa. G G diyor. Asiktir, şarjım bitiyor.
Evet, herkes
O zaman şarjım takarak oynarız değil mi Yiğit'cim? Sen bilirsin bunu.
büyük aktivitelerimiz. Şarja takarak oynar.
He?
Büyük aktivitelerimizden diyorum.
Aynen. Yatakta şarjda oynayıp sonra şarjım doldu deyip çıkartıp sonra şarjı biter tekrar koyarsın. Değil mi Yiğit?
Ben de olaylar öyle değil.
<laughs> Ne?
Şarja tak. Pa- bataryanın patlamasını bekle.
<laughs> Masum oldum yine. Ve yüzde on şansla katil olabilirim.
Evet. Evet.
Yiğit'ciğim, ihanete mi uğrayacaksın?
Evet de, deme Enes.
Yiğit'ciğim.
Deme Enes.
Yiğit'ciğim.
Enes, ben de öyle düşünüyordum.
Gel Yiğit gel. Acımayacak. Ya hemen.
Enes katil değilsin. Katil tam karşında.
<laughs> Lan öldüm. Oğlum M M iki niye bu kadar hızlı bitiyor?
Easy win. E, harita küçük sanırım o yüzden. Ve alan geniş o yüzden belki de.
<laughs>
Much, much, much later.
İyi oyundu falan diyor.
Evet. Gel, bence bayağı oldu bence. Gel videoyu kapatalım. Eleştirimizi yapalım. Eleştirimizi yaparken de oynayalım.
Bir dakika.
Evet.
Ee, bence bu oyun
Ee, belki de katil falan oluruz.
<laughs> bence bu oyun kötü. Neden? Çünkü beni katil yapmıyor. Ya sürekli nedense sürekli e, bir sürü şansımızın olmasına rağmen masum yapıyor.
Birlikte.
Bence bunun bir ayarını çekmesi lazım. Modelleme daha iyi olabilirdi.
Bence dostum, bence senin şanssızlığın var. Ben normalde sen mesela yokken falan arkadaşlarla oynuyorum. Katil falan oluyorum ben. Anlamadım olayı.
Lan katil. <laughs>
Ya burada, burada hep masum olup duruyorum ben. Sen en azından iki kez şerif falan oldun.
Evet, şerif oldum şu anda. Gel. Gel söyleyeceğim. Tamam. Benim puanım bu oyuna bence yani Doors'tan daha iyi değil. Gel şuraya. Yiğit'ciğim gel. Su içecek. Yani Doors'tan daha iyi değil. O yüzden Doors'a dokuz verdiysem buna ben net yedi veririm. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Yedi mi verirsin?
<laughs> Yiğit'ciğim?
Yedi mi veriyorsun?
Evet.
Yedi. Yedi değil mi arkadaşlar? Yedi veriyor.
Evet. Sen.
Evet. Keşke bir öldürmeseydin, ben bir söyleseydim. Aman tanrım, inanamıyorum. Ee, arkamdan bıçaklandım. Yani bence bu oyun iyi, iyi aslında ama eskisi daha güzel. Ya şimdiki hali pek iyi değil. Ama mesela şimdikinde arkadan bıçaklama diye bir şey getirmişler. Çok kötü olmuş.
Oğlum atamıyorum lan ben şunu.
Güncellemeyi ne zaman getirdiler? Bakalım.
Neyse öldürdüm. Ee, bayağı iyi oyunmuş ya. Mi, mi. Mi yazıyor. Gel mi, miliyim seni gel. Hop öldürdüm bunu da. Abi çok Allah öldürdüler beni. Çok eğleniyordum ya.
Evet.
Neyse. Evet. Puan kaç puan veriyorum? Videoyu bitirelim sonra da. Yanıma gel.
Bence yedi. Bence de yedi.
İyi tamam, bu oyuna on dört veriyoruz. Hadi o zaman bay bay, görüşürüz. Bu videoya da bir beş ya da on like olsun. Değil mi? Abone de olsunlar. Zile, abonenin yanında zile de bassınlar ki yeni videoyu dört hafta sonra tekrar izleyebilsinler.
Evet. Evet, sen like the zone.
Neyse hadi görüşürüz. Bye bye.